Burada 15 adet var. Şunları şöyle bir alalım da ben böyle yapayım, daha hoşuma gider. 158. Tamam. İki tane sanat wish'imiz var. Bunları atalım. Öncelikle. Sanattan da bir 5 yıldız almadık peki. He? Hadi gelsin bizi aynı gün iki tane 5 yıldız. Hatta 3. 150 kaybedersem eğer. İnşallah kaybetmem tabi. Pitin kaç? Şimdi hemen bakalım. Pitimin 50 olduğunu hatırlıyorum. Doğru mu hatırlıyorum? Bakalım hemen. Bir de çay alacağım şimdi. Bir saniye. Ondan sonra. Evet. Raiden çıkmış en son. 52 oluyor piti. Değil mi? 52 piti. Silah pitisi de öyle bir şey olması lazım. Silinmediyse bakalım. Kaç silinmemiştir. En son Raiden'ın şeyini almıştım. Yok, Raiden demiştim. Demişim pardon. Neuvillette'le Homa. Aynen. Homa almışım. Bu da 50. 50. İkisi de 50. Okey. Atıyorum o zaman arkadaşlar. Vatanı millete hayırlı olsun. Ya umarım 150 kazanırım. 150 kazanırsam pitim artar. Wish'im artar. Silahı daha rahat şey yaparız. Giriş yaparız. Yoksa bir tık sıkıntıya gireriz sonunda gelirse. Hadi bakalım hayırlısı. Atıyorum. Gelmedi. 62'de gelmedi. Peki. Xiangling gelmiş 2 tane. İyi, 2 tane wish geri geldi. 72 olacak bununla beraber. Gene gelmedi. Hard pity'ye kaldı. Götüne sok. Aa, Freminet Linet geldi. Güzel. İkişer ikişer atıyor 4 yıldızları en azından. Ama inşallah 150 kazanırım. Çünkü hard pity'ye kaldı. 82 oldu. Okey. Şimdi 73 mü oluyor? 72 idi. 82, 73, 74, 74.
ファデュイ王冠第4位、召使いアルレッキーノだ。
Aa, kazandım. Aa, geldi. 150 kazandım.
ハウス・オブ・ハースの
Arkasından bir tane çıkması yok mu peki? Yok, öyle bir şey yok. Bir şey diyeceğim, o kadar inanmamıştım ki 150 kazanacağıma. Kendimi sonraki müşteriye hazırlıyordum ya. Hiç inanmamıştım ya. Vallahi hiç inanmamıştım. Neyse, 70 kazandık, 74'te kazandık. 73 mü? 74. Teşekkürler, tek hoş geldin, selam. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun. Şimdi takım alalım kendisine hemen. Silah da atacağım şimdi. Silah da umarım erken alırız ya.
有意義な協力関係を。
Oy. Takımı da hazır. Navia hariç. Navia'ya çıkınca çıkartınca daha iyi olacak.
Kaan hoş geldin, selam. Okey, şimdi silah. Silah seçtik mi? Seçtik. Mızrağımızı seçtik. Hadi bakalım. Silah bitimiz de 50. Yoldayken izliyorum. İyi seyirler. 60'ta gelmedi. Üzdü. Evet geldi. Bakalım şimdi. Ya lütfen gelsin ya. Bu silah çok bir şey atmak istemiyorum ya. Daha klorin de var. Geldi. Aa geldi geldi. Oğlum bu bugün niye bu kadar şanslıyım ben? Bugün şanslıyım ha. C1'i çok sağlam. 2 wish atarız. Deneriz şansımızı. Shinchulu daha mı iyi? 12K vuru 50 level'ken. Oha. Vallahi iyiyiz ha bugün. Dur, mızrağı da aldık. Bugün niye böyle oldu? Honkai'deki şanssızlığım buraya geldi ha. Şanssızlığım burada ters şey oldu. Değişti. Tersine döndü. Oy, bir seviye basalım minik. Şimdi bunun bende şey yok ama. Boss malzemesi yok. Evet, boss keseceğiz. Silahın malzemesi umarım doğru kasmışımdır. Bu 3 yıldızı ben kitlemiştim. Yeni 3 yıldız var mıdır? Neyse ben genelde böyle basayım. Kitlemiştim de şimdi yeni 3 yıldız vardır aralarında. Kalkan gerektim, hani direnci arttırıyor çok. İyiymiş ha. Aa, bundan mı lazım? Yeni bölgenin şeysi bu da. Tüh. Bundan lazım. Bundan keseceğiz bol bol. Zaten şu malzeme var bende. Şunu ben kastım. Yani bununla alakalı sorun olmayacak. Zindana girmemize gerek yok. Sadece yaratıkları keseceğiz dünyadan. Silahı da o şekilde yükseltiriz. O zaman iki tane daha onunla atıyorum. Daha da atmayacağım. Tamam mı? Clorin Davis kalsın. Hadi bakayım. İki tane onlu, başka yok. O da Lynette'de Fremient falan şey olsun diye. Kons alsın diye. Güzel, Lynette'de kons alsın. İyi işim iyi arttı ha. Hiç beklediğimden daha iyi oldu. Hiç öyle planlamıyordum. Bir onlu daha atarım. Okey. Lan bir onlu daha atayım. Karakter çıkmadı. Son. Başka atmıyorum. Söz. Başka yok. Tamam. Atmıyorum da. Fremient geldi. Güzel. Gaza gelmeyelim. Etrafındaki herkes max 70 şey. Ya daha klorin de falan var. Wish biriktirmem lazım. Atmam arkadaşlar. Yok. Klorinde'yi almak istiyorum çünkü. O ne güzel animasyona bak. Gaza getirmeyin beni. En son Raiden'da öyle yaptınız.
Daha Clear'ını da şey yapacağım. Hop. Profil resmimizi değiştirelim hemen. C6'sı ne yapıyor bilmiyorum. Ben çok önemli değil benim için karakterlerin yüksek konsları da. Ben kons birini merak ediyorum. Ona bakacaktım. Rox söylemişti gerçi. Artış yeri 100 olur. Artış açan kızım normal yük kısalığında direnci artar. Anladım. Yük kısaldığında müdahaleye karşı direnci artar. C6 direkt hasarı mı arttırıyor? Hayatıma %700 çarpıma kadar artar. Oha. Kritik oranı %10, kritik hasarı %70 artar. 15 saniyede bir tetiklenebilir diyor. What the fuck? Oha. Ben de yeni karakter daha çok hoşuma gidiyor. Yani yeni karakter almak tek atıyor kısaca. Evet, inanılmaz iyiymiş bu arada. Yeni karakter almak daha çok hoşuma gidiyor benim. O yüzden ben kons kasmaktan ziyade şeyi daha çok seviyorum. Bunlar için ben aslında bir şey attım birazcık. Tabii Arlecchino gelse hayır demem de. Bunları ha, bu da C2 olmuş ya. Of Lynette ya. Ah be Lynette'im be. Daha çok çıksan keşke. Neyse C3 yapsaydım iyiymiş. Tolga hoş geldin, selam. Arlecchino'yu aldık evet. Az önce aldık. Oğlum benim Xiangling'im... Ne? Xiangling'im kons 6 değil miydi benim? What the fuck? Aa, haberim yok. Lan ben kons 6 sanıyorum Xiangling'i. Aa. Oha, haberim yok. Kons 5 kaldı bir tane daha. Tamam, son onluyu atıyorum. Bakın daha atmam. Yemin ediyorum daha atmayacağıma dair arkadaşlar. Bakın. Son onlu atıyorum. Daha da atmayacağıma yemin ediyorum. Hatta yok tamam. Son onlu. Bir tane onlu. Başka yok. 50 olacak piti. Tamam mı? Atmak yok daha. Söylüyorum. Son. Attım. Daha da yok. Ne gelirse. 5 yıldız gelirse yok, gelmedi. Karakter gelsin. Xiangling geldi kons 6. Tamam. Bitti. Mis. Arkadaşlar bu işler ağaçtan vallahi Rox attık ha, geldi vallahi. Neyse olsun, tamam, Xiangling'imizi aldık. Ateş hasarı bombası geldi. Müthiş. Wish kasalım. Wish kasmaya ihtiyacım yok benim ya. Yavaş yavaş kasarız. Acelesi yok. Benim derdim şey değil. Yani kons karaktere kons çıkarmaktan ziyade dediğim gibi karakter sayımın artması daha çok önemli benim için. O yüzden sırf, yoksa atarım yani wish. Wish'lerimi harcarım. Yok daha 70 tane wish'im var. Daha şurada var wish. Bak. Burada 20 tane var. Bunlar yenilenecek, 5 tane gelecek. Yani.
Ama Chlorine de var da. Yani bir sonraki peş ya da yani Chlorine de herhalde gelir bir sonrakinde. Tam emin değilim. O belli değil. Tırpanı çok güzel de gözüküyor ha silah. Aşırı güzel gözüküyor. Şimdi Chlorine'yi falan mı alacağım? Garanti de yok şu an. Yine %50 kazanma ihtimali var tabi ama benim o kadar şansım yok. Bugün ekstrem bir şansım vardı. Şimdi ben bütün şansımı kullandım. Muhtemelen önümüzdeki bir yıl bir sürü kötülük gelecek başıma. Ondan dolayı wishlerimi saklayayım. Chlorine gelince Chlorine şey yaparız. Ha değil mi? Tanıtılınca diğer şeye geleceği kesinleşiyor. Doğru. Evet. Arlecchino çok güzel. Arlecchino çok güzel ya. Ben zaten önceden de biliyordum. Güzel ya Arlecchino. Oynanış olarak da güzel. Karakter olarak da güzel. Hissiyatı da güzel. Mobility de var map'te gezmek için. Arkadaşlar şöyle. Chlorine de çok istiyorum. Yoksa yani. Bir daha 150 kazanmamız lazım. Olur olur, ekleyebilirsin zaten. Sağ aşağıda UID yazıyor. Ekleyin. Ben ama yayında şimdi tek şey yapacağım. Kasacağım. Şimdi bunu böyle yapmayalım. Çıkartalım takımdan, değil mi?
何か用です。
Çıkartalım takımdan. Vuramayacağız çünkü çok. Malzemesi yok. Yeni takım kursana. Şey için mi? Arlec için mi? Cappuccino için. <laughs> Çay alacaktım ben. Heyecandan çayı unuttum. Cappuccino için takım. İşte böyle olmaz mı?
何か手を焼くことでもあったと見える。
Şöyle. Şöyle.
すごいな。
Şöyle.
に磨きをかけるよ。
Şöyle. Nasıl? Gelecek patch. Okey tamam. Nasıl? Müthiş. Aa, ne var burada? Aa, yeni bölge. Dur, yeni bölgeyi unuttum. Nereye geldi o? Ha, şuraya geldi. Aynen. 5K canımız var.
Bunu başkası iyileştiremiyor değil mi? Ölecek. Başkası iyileştiremiyor. Kendi kendini şey yapıyor. Öldü.
認めはしない。
Orada waypoint'e çıkmış. Evet biliyorum. Haberim var, haberim var. Neyse şimdi boss keseceğimiz takımı şey yapalım. Bunun seviyesini en az 50 yapmadan şey yapamam. Şey kesemem onunla. Sandfish'im vardı. Sandfish atalım. Bir de bunun şeyine bakacağım şimdi. Dur bakayım. Nereye gitti lan o? Oğlum karakteri 40 yapmadım mı? Bunlar kaç seviye? Ha burada. Setine bakacağız arkadaşlar. Okey, bu malzemesi de var bende. Şimdi bunun seti olarak ben şeye kasmıştım. Şunu kasmıştım. İdarelik. Gladiatör yok. Arkadaşlar maalesef bunu takacağım. Gladiatör takmam, bunu takacağım. Darkseid hoş geldin, selam. Gladiatör yok. Kasılı yok gladiatör. Kasamam şimdi, uğraşamam onunla. Level'lı yok yani. Level basamam. Malzeme harcayamam. Burada saldırı mı takıyoruz? Kritik hasar. Bu kötüymüş ama. İdarelik takalım. Burada Pyro offset takarım. Atak full artı full. Atak takılıyor. Okey. Ha burada da bir şey yokmuş ki. O zaman burada atak takıp kritik hasar can. Can da önemli değil miydi bunda? Can da iş görür. Buradan offset şey takalım. Kritik oranlı bir şey takalım. Bunların hepsi çok kötü. Candan skill alan bir şey yok mu? Okey. Silahtan oran geliyor değil mi? Evet ama silahın level düşük. Ben hasar takayım o zaman. Zaten bu ideallik olacak. İdeallik olacağı için ne kadar kötüymüş o. Bunlar ne kadar kötü ya.
Tigner'e ne haber? Tigner'den alsak mı şey? Saldırı var. Bu iyiymiş. Silahı da aldım. Vallahi şanslı aldım hem de. Hem silah aldım hem karakteri. İkisini de %50 şanslı aldım. İnşallah çıkarsın Kruzemi. Banner sonuna 20 gün var. 20 günde senin hiçbir şeyin yok değil mi? Sıfırlamıştın. Umarım çıkar. Daha var ya. Kasarsın yeni bölgede falan da şey yaparsın. Hoş geldiniz arkadaşlar. Tamam, takayım bunu ideallik ya. Seviye 16. Bir de level basalım. Bunun yeni seti geldi değil mi şimdi? Enerji yüklemesi geldi ya. Tüh. Map'i fullledin, harikasın. Ben hiçbir şey demiyorum. Uy, daha şimdiden 34'e 165. Tamam. Müthiş. Şimdi yeni bölge. Şey alıp geleceğim. Dursanıza. Geliyorum hemen.